Merhaba Motor bir Türkiye takipçileri. Evet, Londra'da Michelin'le beraber motor sporlarının ve otomobilin merkezi diyebiliriz buraya. Gerçekten harika bir geçmişi var. Hız Festivali'ndeyiz. Goodwood Hız Festivali'nde. Arka tarafta sesleri duyuyorsunuz. Araçlar teker teker çıkmaya başladılar. Burası oldukça büyük bir yer. Çok da güzel araçlar var. Bunların hepsini teker teker size anlatacağım. Ne dersiniz, şimdi gezmeye gidelim. Hadi. Tabii Goodwood bu sene yirmi beşinci yılını kutluyor. O nedenle daha özel bir etkinlik. Her tarafta böyle küçük küçük dükkancıklar da var. Normalde otoshow ve modifiye fuarlarında da görebileceğiniz şekilde daha çok otomobille alakalı. Aha, şu çok iyiymiş. Sonic Cars. Tabii her an karşımıza enteresan değişik makineler çıkabilir. Oo, burada güzel bir A kırk beş var. Evet, hemen sağ tarafta Goodride diye bir garaj var. Güzel bir yeni Ford G T görüyorum burada. Rengi falan çok iyiymiş. Başka bir şey canım yani bu aracı <laughs> yani tabii astronomik rakamlar var. Michelin lastikleri de görüyorsunuz. Hemen buradan Michelin'e de teşekkür edelim. Michelin'le beraber geldik biliyorsunuz Goodwood'a. Evet, turumuza devam ediyoruz. Goodwood'da yürüyoruz yürüyoruz. Şurada bir Ford aracı var. Bir Alfa Romeo görüyorum arka tarafta. Asıl benim görmek istediğim şeyler başka. Bu tarafa doğru gideceğim. Pininfarina imzalı bin dokuz yüz doksan dokuz Ferrari beş yüz elli Maranello. Hemen şurada bir X R sekiz var, Jaguar. Rengi çok güzel. Arka tarafta bir F elli görüyorum. Ona doğru gidelim. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Uhu. Hemen yan tarafta bir tane Diablo'muz var. Lamborghini Diablo V T. Şahane. Bu jantlara bayılıyorum işte. Yani nereye bakacağımı şaşırdım. Burada bir Ford kümesi var diyeyim. <laughs> Mustang'ler, Shelby'ler, Cobra'lar yan yana koymuşlar hepsini. Şu tarafa doğru gidelim. Bir tane Lamborghini. Jantlar da çok iyiymiş yalnız. Şuna bakar mısınız? Evet, Lamborghini'nin yakıt deposu da böyle olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahane. Paganisiz olur mu? Ben bunun Zonda R'ına biliyorsunuz Modena'da binmiştim. Çok fazla izlenmedi o video ama izleyin arkadaşlar. Şu sağdan soldan bir yerden Gökhan onu yerleştirir. Efsane bir araç. sıfır nokta yüz iki nokta sekiz saniyede çıkıyor. A M G motoru var bu araçta ama efsane bir şey. Fakat, fakat arka taraftaki Veyron'u Drag yarışında geçemiyor. Hemen ona gidelim. İşte Veyron, Bugatti. Bunun sanalını, daha doğrusu Chiron'un sanal olanını arkadaşlar çekmiştik. Nerede çekmiştik? Aracı Onur çekmiş hatırlıyorsanız. Bir helikopter garajında İstanbul'da Chiron'u dijital olarak yerleştirdik ve başta açıklamadık onun dijital olmadığını ve herkes inanmıştı, izleyicilerimiz, sizler tabii ki. Daha sonra açıklayınca biraz hayal kırıklığı olmuştu ama umarım burada bir tane Chiron vardır diyeceğim. E, Veyron'la başladık. E, Chiron'u bulursam onu mutlaka size göstereceğim. Veyron'un tadına varın. Arka kanadın nasıl açıldığını görüyor musunuz? E tabii dört yüz kilometre hıza çıkarsan o hıza çıkabilmek ve onu durdurabilmek için böyle komponentlere ihtiyacım var. Muhteşem bir şey ya. Çift V sekiz. Evet, Veyron'dan kopalım ve hemen bu tarafta başka bir şey var. Tamamen yarış formunda Maserati. iki bin on beş Maserati Versione Corse. Oh my. Çok geniş, çok büyük. Hemen şurada bir LaFerrari gördüm sanki. Oraya doğru gidelim. Her zaman görebileceğimiz araçlar değil tabii bunlar. iki bin on beş LaFerrari'ye doğru gidiyorum, kırmızı. İşte bunu beğeniyorum. Bunu beğeniyorum arkadaşlar. Yani bu araç başka bir şey. Şu yan aynalara bakar mısınız? <laughs> Yan taraftaki hava girişi falan devasa. Zaten çoğunuz artık bunları internette gördünüz, izlediniz. Gerçekten burada canlısını görmek çok bambaşka bir şey. Muhteşem, muhteşem. Kelimenin tek anlamıyla. Diyecek söz yok. Şöyle motora doğru gidelim arka tarafta. Bu arada dokuz yüz on sekiz Spider Porsche. Tabii Porsche'nin de çok bambaşka bir yeri var. Bu da çok güzelmiş. Şu yeşil şeritler inanılmaz hoşuma gitti. Jantlar da güzel. Bizim yeni C dört Cactus'un jantlarına benziyor. Bizimkinde beş tane falan var gerçi ama. <laughs> Hibrit biliyorsunuz bu. Spider dokuz yüz on sekiz. Araçlar biraz kirlenmiş çünkü cuma günü başladı. Biz pazar günü yetişebildik. Daha temiz şekilde size göstermek isterdim ama olsun. Egzozlara bakar mısınız? Muhteşem ya. Ya bu bambaşka bir şey arkadaşlar. Yani hemen şurada bir tane artık biraz sıradan olacak ama G T S'imiz var. Mercedes A M G. İnşallah Türkiye'de de bununla güzel bir drag çekeceğiz. V sekiz bir turbo yazısını görüyorsunuz. Karbon fiber detaylarla beraber. Tabii diğer araçların yanında bu biraz sönük kalıyor ama bu da iyidir yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. <laughs> İşte Koenigsegg iki bin on sekiz. Bunun eskisi bir tane Türkiye'de var ama şöyle Spain'de göstereyim size. Koenigsegg Agera Final Edition. Bu çok özel bir şey arkadaşlar. dört yüz kilometrenin üzerine çıkıyor biliyorsunuz. Bugatti Chiron'da geçecek bir deneme yapılmıştı. Bu arada bununla ilgili bir bilgi aldım. Üretimini de artırıyormuş. Yılda yirmi tane falan yapılıyor biliyorsunuz. Tamamen el işçiliği, özel üretim bu araçlar, Koenigsegg'ler. Michelin'de aynı Bugatti'de olduğu gibi Bugatti Chiron ve Veyron'da dört yüz kilometreyi aşan bir otomobil olduğu için Koenigsegg'e de lastik üretmeye başlayacakmış. Biraz önce yarım kalmıştı. yirmi tane yapılıyor yılda. Onu kırka çıkartmayı hedefliyorlar. Yani para kazanıyor Koenigsegg.
Motoru soğutmak için gereken hava kanatlar. Arka kanadın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten uçuşa geçecek gibi. Yani bu kanatlar tabii uçması için değil, aracın yerde durması için yapılıyor. Çünkü bir otomobilin üç yüz kilometre hızla havalandığını düşünürseniz <laughs> bu araçlar yolda dört yüz kilometreye çıkıyor. Evet arkadaşlar, Porsche'nin yetmişinci yılına özel çıkarttığı konsept Porsche Mission E elektrikli bu hız makinesi. Tasarım olarak da çılgınca bir şey. yirmi iki inç jantlara bakar mısınız? Hemen yanındayız. Efsane bir tasarım tabii ki. Ama bunu her yerde görme şansınız yok ama burada yani çok kötü bakmışlar. Aracın her tarafı toz. Baksanıza bizim Türkiye'de otoshow falan gelse bu araç on dakikada bir bence temizleriz. Ben bile temizlerim. Hemen tabii yan tarafında da cam mekanın arkasında markanın geçmişi ve geleceği olan yan yana iki konsept yapmışlar. Hemen şöyle aşağı doğru gidiyorum. Sol tarafa doğru döndüğümde gene Porsche'nin burada Goodwood'da kocaman bir alan kaplamış. Porsche olunca böyle oluyor. dokuz yüz on bir Turbo S var bir tane sarı. Ona doğru ilerliyorum. Size onu da göstereceğim. dokuz yüz on bir alacaksan turbo alacaksın diye bir laf var. Burada G T iki R S var bir tane. Bizim İstanbul Park'ta da var bunlardan biliyorsunuz. Ama hemen yan tarafta dokuz yüz on dokuz hibrit Le Mans aracı. Of! Şöyle yakından göstereyim size. İşte Michelin biliyorsunuz Le Mans'da L M P birin de özel lastik tedarikçisi. Sadece bu araçlara özel lastik üretiyor. Bu şekildeki mavi logolu Michelin logosu da sadece bu araçta görebilirsiniz. Burada da küçük bir maskotumuz var. Bunu alıp kaçabilir miyim acaba? Porsche'den çıktık. Hemen dışarıda bir tane bizim Ayhancan'ın yarıştığı araçlardan bir tane var gibi geliyor. Burada Macan G T S var. G T üç R S'miş. Oldukça güzel bir şekilde bekliyor. Orada pistte de atraksiyonlar oluyor. Onları da kaçırmak istemiyorum. Michelin lastiklerimiz kendilerini tüm araçlarda gösteriyor. Goodwood'un da biliyorsunuz en büyük sponsorlarından birisi. Biz de Michelin e, Türkiye takımı olarak Benzin T V ve Sinan Otopark'la beraber üç kişi geldik. Sevgili Banu Hanım'la beraber Londra'da Goodwood Festivali'ni yaşıyoruz arkadaşlar. Sarı bir araç geliyor, acaba hangisi bu? O ben atacağım. Efsane arkadaşlar. Bu araçlar efsane gerçekten. Hemen arka tarafta da Red Arrows'un gerçekten etkileyici bir gösterisi var. Oo, arka taraftan bir tane daha geliyor. Oo, harika.
Oo, bir tane Toyota. Goodwood olur da Lamborghini olmaz mı? Hemen arkamda Lamborghini'nin yeni çıkarttığı S U V'u, Urus'u görüyorsunuz. Ben de ilk defa bu kadar yakından görüyorum. Şuralar falan gerçekten çok güzel. Şurada size göstermek istediğim bir şey var. F I A'nın bir alanı var burada arkadaşlar. Dünya Motor Sporları Federasyonu'nun Formula E aracı getirmişler. Araçların bu kadar güzel gözüktüğünü ilk defa yanına gelince anlayabildim. Bence Formula bir şu anki Formula bir araçlarından çok daha güzel gözüküyor. Bu arada Halo'yu da ilk defa bu kadar yakından görmüş oldum. Halo, evet. Gerçekten çok güzel. Yani tasarım olarak oldukça hoşuma gitti. Belki iç sesi olmayabilir ama tasarımı güzel. Turumuza devam ediyoruz Goodwood'da. Şu anda Michelin çadırındayım. Güzel bir motorhome yapmışlar buraya. İçinde de böyle enteresan araçlar var. Hemen şu arkamdaki sarıyla başlayacağım arkadaşlar. Noble M beş yüz prototipi, üç litre twin turbo Ford motoru var üzerinde. Efsane bir tasarım var ama ondan önce ben rengine bayıldım arkadaşlar. Gerçekten harika gözüküyor. Normalde süper spor araçlarda biliyorsunuz böyle çok fazla girinti çıkıntı oluyor ama bundaki o çizgi o kadar hoşuma gitti ki çok derli toplu duruyor ve hemen bakın arka taraftaki üst tarafa doğru birleşen kısım nasıl? Çok enteresan, gerçekten harika yapmışlar. Bilmiyorum siz beğendiniz mi ama benim çok hoşuma gitti bu araç. M beş yüzün yan tarafında ise böyle cümbüş renklere sahip bir araç var. Hemen göstereceğim. İlk gördüğümde hani böyle süper kahramanlar filmi vardı. Nautilus'un gemisi falan. Orada da bir tane de araç vardı. O, o aklıma geldi. Zelcat altı nokta iki litre V sekiz motora sahip, sıfır nokta altmış mil hızlanması üç nokta altı saniye ve dört yüz altmış beygir gücünde.
Gerçekten harika. Evet arkadaşlar, arka tarafımda Goodwood evi denilen yer var. İkinci Dünya Savaşı'nda pilotlar için hazırlanmış bir pist var ve o zaman buranın sahibi burada pilotların zamanlarını geçirmeleri için küçük bir karting pisti yapmış. O pist hala aktif vaziyette kullanılıyor arka tarafta gördüğünüz gibi. O günden sonra artık bir festival olarak kullanılıyor burada. Hemen arkamda anıt var ve bu tarafımda da biraz önce bahsettiğim pist var. Tam o alanın ortasındayız. Şimdi motosiklet şovları var. Gerçekten buradaki otomobil ve motor sporları fanları bu festivali yaşıyor. Tam bir kültür olmuş vaziyette. İnşallah darısı bizim başımıza diyelim. Bizim ülkemizde de böyle güzel festivaller görürüz. Volvo'dan ayrıldıktan sonra ayrı bir marka olan Polestar birin tam yanındayım şu anda. altı yüz beygir güç üretiyor bu araç. bin newton metre torka sahip. Aynı N S X'te olduğu gibi iki tane arka lastiklerde elektrikli motor var. Tamamen normal Volvo'dan çok daha farklı bir araç. Olu çizgilerini taşısa dahi iki litrelik ayrıca bir dört silindirli motoru da var. Jantlara falan bakar mısınız? Muhteşem. Polestar'dan da görüntümüz bu kadar. Şimdi başka bir durağa gidiyoruz. Hadi bakalım. Michelin sponsorluğunda biliyorsunuz Goodwood ama Supercar Paddock diye ayrıca bir yer hazırlamışlar. Şimdi sizinle beraber oraya gezeceğiz. Şöyle bir tur atacağım, bakalım neler varmış. Evet, çok enteresan bir şey oldu. Buradaki arkadaş hemen göstereyim. Gel gel, come in come in dedi içeri ve aldı. Herkes dışarıda gördüğünüz gibi biz de Portofino'nun hemen yanındayız şöyle. İçerisinde her şeyi göstereceğim size. Ama efsane. Böyle yan tarafa doğru tabii beni pistta da ilgilendiriyor. Onun içini de görmek istiyorum. Çok yakından size göstereceğim Ferrari'leri. Pista. Oh, buna bu kadar yakın olduğuma inanamıyorum. Bunlar piste de çıktı bu arada. Bunu kullanmak nasıl bir şeydir acaba? Arka taraftaki vites kollarını görüyorsunuz. Kocamanlar İtalyan bayrağıyla beraber. Arka tarafta bir şey yok zaten. Ama hemen bir şey yok derken motor arkada. Onu göstermem lazım size. Muhteşem. Hemen şöyle ufak detaylara, arka difüzöre çok fazla eğilemiyorum. Oo, güzel bir ses geliyor arka taraftan. Direksiyon kısmını göstereceğim size. Süper.
Şöyle yukarıdan içine de bakalım. Evet, tabii burada çok fazla araç var. Daha öteki tarafları gezmedim. Onlara doğru gideceğim. Teşekkür edelim buradaki arkadaşa ve dışarıya çıkalım. Oo, bu çok güzel. Bu çok güzel. Centenario arkadaşlar, bakın. Şimdi bu aracı öyle her yerde göremezsiniz, tamam mı? Sizin için çekiyorum. V on iki beş bin beş yüz R P M çeviriyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Centenario. Muhteşem. Hemen iç tarafına bakalım. Ben kendimi kaybetmek üzereyim. Hemen yan tarafta bir tane Performante var. Sarı ve onun da yanında Aventador S Coupe. Evet arkadaşlar, Super Paddock burada bitiyor. Bakalım başka neler kaldı. Onları size anlatmaya devam edeceğim. Hadi gidelim.
I don't behave the same. Whenever you are here, I see clear, shed a tear all the way to the end. You know the truth is hard to bend. You cannot seem to get to me.
Evet arkadaşlar, Goodwood'daki turumuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Michelin bize güzel bir sürpriz hazırlamış. Goodwood'u yukarıdan helikopterle göreceğiz şimdi. Yavaş yavaş helikoptere doğru gidiyoruz. Hadi bir tur atalım, ne dersiniz?
I'm a one-man army with a bit of steel. Stuck inside frame. You know that's why I don't behave the same. Whenever you are here, I see clear, shed a tear. Don't know if I can pretend all the way to the end. You know the truth is hard to bend, to bend. Oh yeah.
Evet arkadaşlar, gerçekten harika bir gündü. Bugün Goodwood'da Michelin'le beraber bu deneyimi yaşadık. Gerçekten muhteşemdi. Umarım sizlere de güzel aktarabilmişimdir. Ancak sadece pazar günü bir günlüğüne gelebildik buraya. Kesinlikle şunu söyleyebilirim ki bir günde burası gezilmez. Yani iki gün, hatta üç gün burada yatıp kalkmanız lazım ki sindire sindire bütün araçları seve seve, okşaya okşaya o hissi alabilirsiniz. Ama buna rağmen gerçekten süperdi. Michelin'e de çok teşekkür ediyoruz bu imkanı bize sağladığı için. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Görüşürüz.